Filmin bu kadar adam konuştu. Bu film ne maksatla yapıldı? Yani bunlar cahilliklerinden mi? Acaba cahilliklerinden mi bu yanlışları yapıyorlar? Hayır, ben o kanaatte değilim. Bunlar Osmanlı'ya uyanan alakayı, bunu açacağım sonra. Uyanan alakayı sarsmak gibi bir maksatla yapılıyor.
Hmm, bu ikinci Osmanlı tartışmalarıyla aynı ana denk gelmesini anlamlı buluyorsunuz.
Bu, bu aynı ana denk gelmesi, bu film kehanet değil, Arapçaya tercüme edilecek. Tayyip Erdoğan'a alkışlayan o kalabalığa sizin hayran olduğunuz Tayyip'i de onların bir devamı gibi gördüğünüz Osmanlı böyle ayyas, serseri, haremle meşgul, hayatı haremle geçen insanlar daha bunu mu beğeniyorsunuz diyecekler.
Ya da bir zamanlar halife olarak kabul ettiğiniz insanlar olabilir.
Dahası var. Asıl Abdülhamid'i kötüleyecekler. Çünkü Arap aleminde Osmanlı dendi mi her Arap'ın aklına Sultan Abdülhamid gelir, Yahudi aleyhtarlığı, Yahudi'ye karşı mukavemetinden dolayı. Bu da yapılacak. Hiç şüphem yok.
Sultan Abdülhamit dönemi de çok heyecan verici bir dönem aslında.
Müthiş bir dönem.
Yani bundan sonraki projem inşallah Allah uzun ömür verirse onu yazmak.